Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih on beş Ağustos Cuma. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Kripto paralar A B D'den gelen üfe verisiyle sarsıldı. yüzde iki buçuk olarak beklenen veri yüzde üç virgül üç açıklandı. Gelişmenin ardından faiz indirimine yönelik pozisyonlar azaltıldı. yüz yirmi dört bin dolara aşan Bitcoin ise yüz on yedi bin dolara kadar geri çekildi. Kaldıraçlı işlemlerde toplamda bir milyar doların üzerinde büyüklüğe sahip pozisyonlar zararla kapandı. Türkiye'nin en büyük kripto para borsalarından B T C Türk'e ait cüzdanlardan şüpheli para çıkışları olduğu tespit edildi. Dün öğle saatlerinde görülen para transferlerinin toplamı elli milyon doları buluyor. Bunun bir hack saldırısı olduğu değerlendiriliyor. B T C Türk'ten yapılan açıklamada varlıkların büyük çoğunluğunun güvenli soğuk cüzdanlarda tutulduğu belirtildi. Ayrıca B T C Türk'ün güçlü mali yapısı sayesinde kullanıcı varlıkları bu durumdan etkilenmeyecektir denildi. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Scott Bessent, Bitcoin rezervi oluşturmak için satın alım yapmayacaklarını, yalnızca el konulan varlıkları kullanacaklarını söyledi. Bessent, mevcut Bitcoin rezervlerinin ise on beş ila yirmi milyar dolar değerinde olduğu belirtildi. Bakan, akşam saatlerinde yaptığı ayrı bir açıklamada da bakanlık olarak yeni Bitcoin'lerle rezervimizi büyütmek için bütçeye ek yük getirmeyecek yöntemler aramaya kararlıyız dedi. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu S E C, Bitwise ve yirmi bir Shares şirketlerinin Solana Spot E T F başvuruları için erteleme kararı aldı. Buna göre kurum inceleme süresini kırk beş gün daha uzattı. Bloomberg E T F analistleri onayın Ekim ayının ortalarında gelmesini bekliyor. S E C ayrıca yirmi bir Shares'ın Dogecoin için yaptığı E T F başvurusunu da erteledi. Bugünkü haber videomuz Trader seviyesini seçen katıl üyelerimiz için saat onda yayındaydı. Hafta içi her gün yayınladığımız kripto gündemi içeriklerini herkesten önce öğrenmek ve bize destek olmak isterseniz hemen aşağıdaki katıl butonuna tıklayıp Trader seviyesini seçebilirsiniz. Haftaya yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.